Merhaba arkadaşlar. Ben arkadaşlarımı arıyorum. Şu an resmini gördüğünüz arkadaşım Hasan Ulaşlı, Hatay Kırıkhan'dan ve diğerlerini de göstereceğim. Bu arkadaşlar yerini bilen, duyan varsa bana bildirmelerini rica ediyorum. Yalnız birini buldum. Yani bunu tek tek göstereceğim. Belki ses arkasına sesim olur veya olmaz onu bilmiyorum ama şu an sesli kayıt ediyorum. İnşallah bulurum derim. 1981 yıl. Yer Çerkezköy. İstanbul diye geçer ama aslında Tekirdağ'a bağlı bir ilçe. Bu Kerim Aslanpençe. Sivaslı. Çok sevdiğim bir arkadaştır. Çok tatlı, iyi bir huylu arkadaşımdır. Sivaslı. Eğer Sivas'ta ise halen lütfen beni arasın. Sonunda telefon numarası bırakacağım. Kaydın sonunda telefon numarası, iş adresimi bırakacağım. Biraz tabii yaşlandık, elimiz titriyor ama kusura bakmayın, o kadarcık oluyor. Bu kadarcık kedi, nedir? Kadı kızın da dolu misali. Bu Arıcı Toptaş. Memleketini bilmiyorum. Görünüm itibariyle sanırsam yani simayen Doğu Anadolu veya Güneydoğu Anadolu. Unuttum yani, aradan kaç yıl geçti? 1981, 2011, 30 sene. Yani, evet, Arıcı. Bu İsmet Tekin, Balıkesirli. Ne yazmış arkasına? İsmet Tekin, Balıkesir, hatıram olsun ve imzasını atmış. Bunu da tanıyan varsa veya kendisi bana ulaşabilirse çok memnun olurum. Teşekkür ederim. Sanırım sırada bir tanem kaldı. İki tanemi onu da yaptıktan sonra bu kaydı bitireceğim. Tekrar söyleyeyim. İsmet Tekin. Sağ olun, var olun. Bu arkadaşım Rıfat Uzun. Zonguldaklı. Arkasındaki not okuyorum. Zonguldaklı. Öztürk arkadaşıma hatıra olsun. Adres Yenice. Yarta mı? Yörtan Pazarı PTT eliyle Karabük Yenice.
Rıfat Uzun arkadaşım. Rıfat arkadaşım, kardeşim. Görüyorsan, bu sensen beni ara lütfen. Teşekkür ederim tekrar. Bu son arkadaşlar, aradığım arkadaşlardan. Gerçi bir tane daha var ama onu buldum, o Ankara'da. İyi bir arkadaşım. Şimdi bu Ali Gökçe. Çumralı kendisi. Ne yazmış? Bunun da arkasındaki notu at yazıyı okuyayım pardon. Yani iki kelimeyi söyleyemiyorsunuz. Neyse önemli değil ya. Cahilliğimize mi artık, bu konuşma yeteneğimize mi sayalım, neye sayarsak. Tekrar Ali Gökçe Çumralı. Arkasındaki not unutulmamak ümidiyle imza Ali Gökçe. Evet, Ali Gökçe. Bunu tanıyorsun. Yani tanıyorsan olur mu ya, zaten kendisi. Bu sensen benden irtibat sağla. Şöyle az daha geri tutayım. Şöyle göründük. Önemli görünebiliriz. Buyur. Evet arkadaşım. Tanıyorsan, biliyorsan, gören, bilen, tanıyan bana lütfen. Bu benim abim, babam. Bu en son dediğim işte arkadaşım, Turan arkadaşım. Bununla irtibat sağladım. Görüşürüz arada sırada olsa da çok yakınımda, neredeyse 50 metre, 100 metre ötemde çalışıyor. Allah yolunu açık etsin. Bu kadar işte. Arkadaşlar işte böyle bir ne derler? Video mu derler? Ne derlerse işte düzenlemek istedim. Asker arkadaşlarımı bulmak istedim. Ne derece başarılı bir kayıt yaptım bilemiyorum ama kendi açımdan, kendi görüşümce iyi oldu sanırım. Öyledir. Tüm güzelliklerin sizin olması dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. En kısa zamanda bu arkadaşlarımı bulmak dileğiyle. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Öztürk Bozkır. 1981 yılında Çerkezköy'de askerlik yaptım. Şu an devlet memuruyum. Devlet Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalışmaktayım. Görevim şef olarak. Yıllar sonra işte aklıma böyle bir düşünce geldi. Yapmaya çalıştım. Tekrar sizi Allah'a emanet ediyorum.
Yazışma adresi olarak e-mail adresi vereyim. Yani sesli olarak Selimhan 058 Selimhan058 hotmail.com bu adresten bana ulaşabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hepinizi tekrar Allah'a emanet ederek Allah'ım yar ve yardımcınız olsun deyip bu olayı burada kapatıyorum. Sağ olun.